Bir enerji piramidinde bulunan bazı canlı türleri aşağıda verilmiştir. Şimdi bakıyoruz. Enerji piramidinde hangi canlılar verilmiş? En aşağı kısımda uzun boylu ot toplulukları. Onun bir üstünde zebra, bir üstünde aslan. Evet, bunu şöyle düzenleyecek olursak uzun boylu ot toplulukları yani bitkiler olan üreticiler. Hemen bir üstünde birincil tüketiciler, onun bir üstünde ikincil tüketiciler. Üreticilerde ne var? Uzun boylu ot toplulukları var. Birincil tüketicilerde, ikinci tüketicilerde ne var? Zebra ve aslan var. Bizden istenen neymiş? Bakıyoruz. Her biyomun kendine özgü canlı türü olduğuna göre yukarıdaki enerji piramidi aşağıdaki biyomların hangisine ait olabilir? Bizim burada dikkat edeceğimiz en önemli husus nedir? Uzun boylu ot toplulukları. Uzun boylu ot toplulukları dendiği zaman aklımıza gelecek olan savan bitki örtüsüdür. Savan uzun boylu ot topluluklarından oluşur. Aynı zamanda bu ot toplulukları arasında galeri adı verilen ormanlarda, şemsiye şeklindeki ormanlarda yer alır. Dolayısıyla eğer bir biyomda bitki örtüsü belli ise bu biyom zaten ortaya çıkmış demektir. Savan bitki örtüsü. Hayvan türleri zebra ve aslan. Evet, dolayısıyla bizden istenen neydi? Bu enerji piramidi aşağıdaki biyomların hangisine ait olabilir? Savan biyomuna ait. Diğerlerine baktığımız zaman çalılık, maki bitki örtüsü olduğundan dolayı maki biyomuna ait olamaz zaten. Tundra denilen yosun liken gibi ot topluluklarına ait biyom. Bu olamaz zaten. Step, ilkbahar yağışları yeşeren, yazın kuruyan, karasal iklime ait, bozkır iklimine ait olan biyomdur. Ilıman çayır dediğimiz zaman bu da yaz yağışları olan ve çayırlardan oluşan biyoma aittir. Doğru cevabımız dolayısıyla A seçeneğidir.